Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu köy adam olurmu serimizde yeni bir bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Vallahi kaçıncı bölümden gidiyoruz? İnanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Güzel gidiyor bu serimiz. Güzel bir şekilde izlenmelerimiz, geri dönüşleriniz iyi bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün dört tane inşaatçımızın dördü de boşta. Laboratuvarın boşta değil arkadaşlar. Laboratuvarın birkaç gün önce boşan düşmüştü. Ee, ejderhayı bastım arkadaşlar böyle. Zaten videoda olsa yine ejderhayı basacaktım. Çünkü ejderhayı kullandığımız için ejderhamız yük ne kadar yüksek seviye olursa bizim için o kadar daha iyi. Ve video çek video kaydına girmeden girmediğim zamanlarda biliyorsunuz ki köyümüzde inşaatçılarımız boşta kalmasın diye yükseltme yapıyoruz arkadaşlar. Okçu kulelerimi ve toplarımı dikkatinizi çekmişse biraz yükselttim. Hakeza büyücü kulelerine falan ufak tefek bir Ee, yenilik kattım arkadaşlar. Biraz köyü daha güçlü, daha güzel görünsün diye birkaç ufak tefek yükseltmeler yaptık. Bugün sizlere böyle dört tane inşaatçımızı tekrardan yine dolduracağız arkadaşlar. Ganimetimiz yetmezse ganimet kasarız. Ganimetimiz <clears throat> e, yeterse de bir tane şöyle kupalı savaşımız var arkadaşlar. Yani her halükarda savaş yapacağız. Bir tane kupalı savaşımız var. Bir tane kaldı ganimet kastım videoya girmeden önce. Ee, o kupalı savaşımızı yapacağız. Sonrasında sizlere veda edeceğim dostlar. Evet arkadaşlar. İlk öncelikli olarak e, ordu kamplarımdan başlayacağım. Bir tane ordu kampı banko basacağım arkadaşlar. Çünkü ordu kamplarımız halen daha max değil. Şöyle bir inşaatçımızı oraya ayıralım. Kaldı geriye üç tane inşaatçımız dostlar. üç tane inşaatçımızdan bir tanesiyle büyük koruyucumu basmak istiyorum. Bir tane daha inşaatçı kahramanlar ayıracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz kahramanlarımızın seviyesi yani baya baya yerlerde sürünüyor. Bunları epey bir toparlamamız lazım. Zaten bir gün sürüyormuş. Bir tane de okçu kraliçe yükseltmesi yaptım. Bir tane inşaatçı kaldı elimizde arkadaşlar. O inşaatçımızda <clears throat> ağır savunma basmak istiyorum arkadaşlar. Savunmamızı basmadan önce gelin şöyle bir ordumuzu bir değiştirelim. Aa, yapma ya. Koruyucuyu basmadan önce yapacaktık. Neyse. Bir tane kupalı savaş yapacağız da. Dur bakayım bu buradaki setlerden hangisini kullanıyorum ben. Bir tanesini burada kullanıyorum da. Şunu düzenleyelim ya.
Kralı ekleyelim buraya. Sıkıntı yok. Kraliçemiz zaten yok. Şu balonlar çok fazla. Bu balonlardan silelim biraz da biraz zor ejderha alalım buraya. yedi tane balon yeter. Şu öfke büyüleri falan. Teslim aldığımdan beri bu ordu var arkadaşlar. Hiç yani <clears throat> düzenleme falan yapmadım orduya. O yüzden ne var ne yok hiç bilmiyorum. Şöyle geri çık diyelim. Şunu bir kullan diyelim. Çok güzel. Şöyle kupalı savaştan pardon bir takviye de alalım da. Full balon alacağım arkadaşlar. Alabiliyorsak kaya balonu. Bir de zehir büyüsü alalım. Lazım olur bakarsınız. Şu kupalı savaşımızı bir yapalım. <clears throat> Sonrasında sizlere bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu aralar sıkça karşımıza çıkan bir durum. iki iki iki. Şuradan dalalım. Burayı büyük ihtimalle üçleyeceğiz zaten. Bizim gücümüz düşük olduğu için. Aa, Klan Kalesi almayı unutmuşuz ya. Yapma ya. Neyse. Yine de üçleriz gibime geliyor. Bizim gücümüz düşük olduğu için arkadaşlar onu diyordum. Karşımıza da zaten kolay ve rahat rakipler çıkarıyor. O yüzden rahatlıkla alacağımızı düşünüyorum. Tabi koruyucumuz olsaydı işler daha farklı olacaktı da. Kraliçemiz falan. <clears throat> Ejderha da iyi gidiliyor da. Da işte nereye kadar? Koruyucunun varlığı bayağı iyi etken oluyordu bize. Yapmayın. Tekte mi kalacağız yoksa? Sakın. Şu kartal topunu indireydiniz bari. İyiydi be ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ordumuzun seviyesi düşük olması ve kahramanlarımızın seviyesinin düşük olması bu denli basit bir köyü bile almamızda sıkıntı çıkarıyor bize. Neyse. Bu hesapla işimiz bittiğinde bir tane kupalı savaş yapacağız. O zaman ordumuzun gücünü göreceğiz dostlar. Yine iki yıldız alsaydık iyiydi ya. Üf, bu iyi olmadı. Neyse. Bizim durumumuz bu köyde biraz değil, baya baya iyi bizim köyümüzü biz baya baya toparladık.
Her bir videoda zaten görüyorsunuz arkadaşlar köyümüzdeki ilerlemeyi, ne kadar ilerleme kat ettiğimizi, nasıl ilerlediğimizi göz önünde bulunduruyoruz. Şu düzenimi bir değiştireceğim. Biraz duvar basmak istiyorum. Şöyle şu düzene bir geçiş yapalım. Ben bir arkadaşlar Cehennem Kulesi basacağım. Cehennem Kulesi iki nokta dört milyon istiyormuş. iki nokta dört milyon kalana kadar ben altına duvar basabilirim. Bu duvarlara da ait olarak e, özel olarak bir video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bütün duvarlarımızı beyaza döndüreceğimiz bir video olacak. Bakalım ne zaman çekeriz, ne zaman yayınlarız sizlere. Tamam, bir, bir iki tane de iksirle basalım bari de. Bir tane basabiliyoruz. Hmm, bir milyonmuş tanesi. Neyse. Şu son kalan inşaatçımızı dolduralım. Şöylelikle. Düzenimizi böyle unutmak, unutmak adına direkt etkin olarak bunu ayarlayalım. Arkadaşlar yorumlarda ee, belirttiniz. Gördüm yorumlarınızı. Okudum, hatta bir, bir, bir iki tanesine cevap vermiştim. Köy binası on üçe bu hesabı basmamı istiyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla içerik çıkacak ve daha iyi olur gibisinden söylüyorsunuz. Söylediğiniz bana da mantıklı geldi içerik açısından falan arkadaşlar, ama beş tane inşaatçımız olmadığı için şu anda köy binası on ikide bayağı zorlanıyoruz. Köy binası on üçte dört inşaatçıyla ilerlememiz daha da zor olacak. O yüzden ee, şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Köy binası on üçe sizi dinleyerek basmayı planlıyorum hesabı, ama ee, karşımızda olan dört inşaatçı engelini de göz önünde bulundurarak arkadaşlar beşinci inşaatçıyı ne zaman alırsak inşaat e, belediye binamızı köy binası on üçe o zaman basacağız dostlar. Yani beşinci inşaatçıyı almadan, şöyle söyleyeyim size toparlamak gerekirse, beşinci inşaatçıyı almadan köy binası on üçe geçiş yapmayacağım dostlar. Bunun bilgisini de sizlere vereyim çünkü e, bu benim tek hesabım olsaydı dediğiniz doğru. Bu dört inşaatçıyla da halledebileceğimiz bir iş olurdu ama bu benim dördüncü bir hesabım olduğu için diğer hesaplarım da var. Onlarla da video çekiyoruz. Onlarla da yükseltme yapıyoruz, ilgileniyoruz, ganimet kasıyoruz falan. Bir tane olmadığı için beş inşaatçı olmadığı sürece bizi biraz zorlar bu köy binası on üçte. Pek fazla bir şey gelmiyor falan diyorsunuz ama beş inşaatçı olmadan ben köy binası on üçe geçiş yapmayı planlamıyorum dostlar. beşinci inşaatçıyı aldığımız zaman sözüm olsun size köy binası on üçe bu hesabı geçireceğim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.